Bizim oralarda her şalvar giyeni kadın, şapka takanı da erkek zannetme sakın diye güzel bir söz vardı. Nitekim buna benzer bir konuyla karşınızdayım dostlar. Görülen sistem AM4 tabanlı bir sistem olmasına karşın Intel tabanlı bir işlemci fanıyla çalışmakta. Peki bu nasıl oluyor diyenlere kısaca açıklamak gerekirse, orijinal AMD fanı arızalanmış olan kıymetli bir müşterimiz yeni soğutucuya bütçesi olmadığı için makul yoldan çözelim abi diye bir talepte bulundu. Biz de elimizdeki çıkma sağlam Intel fanını kesip biçip bir şekilde AMD soğutucusu üzerine monte ettik. Ve sonuç itibariyle gerekli olan detaylı temizliği ve termal bakımlarını da yapmış olduğumuz bilgisayarımızı sistem kararlılık testine tabi tuttuk. Test boyunca işlemci sıcaklık seviyesi görüldüğü üzere bu şekildeydi. Ben yorum yapmıyorum, yorumu sizlere bırakıyorum dostlar. Gönül isterdi şöyle güzel bir kule soğutucusu taksaydık. Ancak müşterimizin bütçesi doğrultusunda elimizden gelen budur dostlar.